Bugünkü videoda aslında biraz dengeli ilişkilerden, hatta belki işte sağlıklı ilişkiler gibi de niteleyebiliriz. Ama daha çok dengede olma meselesinden ben bahsetmek istiyorum. Bunu da biraz fedakarlık ve feragat kavramları üzerinde anlatıyor olacağım. Belki önce kavramlara biraz bakmak lazım. Yani fedakarlık derken neyi kastediyorum? Aslında başkasının da ihtiyacını gözeterek ona göre hareket edebilme gibi bir noktadan bahsediyor olacağım fedakarlık derken. Ama feragat etmek aslında tam da kelime anlamıyla belki kendi ihtiyacımızı hiç gözetmeden tamamen karşı tarafın ihtiyacını e, gidermek üzerine ya da karşı tarafı memnun etmek üzerine e, yapmış olduğumuz bir şey ki aslında bunun bizim üzerimizdeki etkisi eksiltici bir etki tabii, yani bu noktada bizden götüren e, bir tarafı var. Denge meselesini de bir metafor üzerinden anlatmayı seviyorum ben. Genelde seanslarımda kalem kullanarak bunu yapıyorum ama bugün bir çubuk aracılığıyla anlatıyor olacağım aslında bunu. Bunu bir tahterevalli gibi düşünürsek, aslında her ilişkide, her karşılaşmada, akrabalık ilişkisi, arkadaşlık ilişkisi ya da romantik ilişki olabilir. Her karşılaşma bir tahterevalliye çıkmak demek aslında. Ve tabii ki tahterevalinin dengesini koruyabilmesi demek aslında ağırlık yükünün eşit olarak iki tarafa da dağılıyor olması demek. Yani eğer ki biz birileriyle yakınlık kurmak istiyorsak, ki bu tahterevalinin denge merkezine geldiğimiz nokta olacaktır herhalde aslında öyle bir canlandıracak olursak zihnimizde, birbirimiz için hareket etmemiz gerek. Yani aslında belli fedakarlıklar yapıyor olmamız demek. Ama bu fedakarlıklar sadece tek taraflı olmamalı. Aslında karşılıklı ilerleniyor olmalı. Bu noktada aslında tahterevalinin denge noktasında buluşmak, yani daha dengeli bir ilişki kurmak mümkün olacak. Ama feragat açısından bakacak olursak, mesela karşılaştığımız kişiyle, değil mi? Kendi merkezinde durmak istiyorsa bu kişi, yani fedakarlık yapmaktan kaçınıyorsa, değil mi? Hareket etmek istemiyorsa, yani ilişkinin içerisinde aslında belki de bizi gözeterek çok fazla bir şey yapmıyorsa, daha çok alan taraftaysa, veren tarafta olmak yerine, o zaman tahterevalinin bir ucundan oynamayacak. Fakat bazen bazı kişilerde bunun etkisi şu oluyor. Diğer taraftaki kişi bu kişiyi ilişkiye çekmek için o kadar çok hareket ediyor, o kadar çok hareket ediyor ki feragat dediğimiz noktaya geçiyor. Ve aslında ilişkinin dengesi e, bozulmaya başlıyor. Zamanla feragat eden taraf aslında ya da veren taraf diye de belki isimlendiriyor olabilirim burada. Bu verici olma haliyle başa çıkamayacak ve öfke birikmeye başlayacak ilişkinin ilerleyen zamanlarında. Ve bu da ilişkiyi dengede tutan bir şey olmaktan ziyade daha çok ilişkinin hasar almasına, harap olmasına sebep olabilecek yıkıcı bir faktör oluyor olacak. Bu noktada tekrar tahterevalliye dönecek olursak aslında dengeli bir ilişki demek, karşılıklı fedakarlıkların yapıldığı, sadece kendi iyiliğimizin değil, karşı tarafın da iyiliğinin ve ihtiyacının gözetildiği ama aynı zamanda aldığımızdan da emin olduğumuz, yani bizim de gözetildiğimizden emin olduğumuz bir ilişki demek olacak.